11 yaşındaki bedensel engelli Harun Raşit Yıldız istediği engelli akülü aracına kavuştu. Sınıfında ve okulunda derece alan Raşit Yıldız'ın engelli aracı Antalya'daki 4 hayırseverden geldi. Engelli öğrenci Raşit Yıldız, "Çok mutluyum, şimdi rahat rahat hareket edebiliyorum" dedi.
Siz benimle haber yapmıştınız yarı yıl tatilinde. Benim hayalim şeydi, akülü sandalye istiyordum. Bulamıyordum çünkü rahat gidip gelemiyordum. Onun için akülü sandalye istedim. Karnemi aldık bir hafta sonra hem hediyemi hem takdir belgesi aldım. Çok mutluyum.
Raşit Yıldız'ın babası Veysel Yıldız ise "Harun şimdi akülü aracıyla hem parka hem de okula gidecek, çıkıp sokakta oynayacak" dedi.
Biz bu akülü, şu engelli çocuğun akülü arabasını biz karşılayacağız dediler. Bir hafta önce de karnesini aldı. Yine karnesinde takdirlik bir öğrenci. Yani üstün zekası var. Mecbur anne baba sağken biz bunu okutmak zorundayız. Zaten devletin imkanları da geniş. Sağ olsun yani devlet o konuda bu gibi çocuklara ilgi alaka gösteriyor, ilgileniyor. İşte yani her zaman anne baba sağ olmaz. Biz sağ olduğumuz müddetçe bunu okutacağız. Ama işte yani kendisi morali düzgün olsun diye. Çünkü yürüyemediği için bütün ihtiyaçlarını ne yapacak? Yürüyemediği için yani akülü arabasına parka gidecek, okuluna gidecek, çıkıp sokakta oynayacak.